Merhaba arkadaşlar, bugün çok farklı bir konuyla karşınızdayım. Nedeni ise geçen gün yaşadığım bir hadiseyi anlatayım size. Bir başsağlığına gitmiştim. Çok kalabalık bir ortamdı, çok büyük bir salonda. Bir çocuk salonun ortasında oyun oynuyordu. Down sendromlu bir çocuk ve birdenbire mastürbatif hareketler yapmaya başladı. Anne çok utandı. Çocuğu hemen oradan kaldırmaya çalıştı. Fakat çocuk çok saldırganlaştı ve kalkmak istemedi oradan. Anne çaresiz tekrar yerine oturmak durumunda kaldı. Şimdi evet, aslında 1 yaşından 6-7 yaşına kadar birçok hadiseyle, bu tür hadiselerle karşılaşmak mümkün. Artık mastürbatif hareketler yapan bir çocuğun böyle bir bağımlı haline gelen, çünkü periyodik olarak yapıyor çocuk. Böyle bir bağımlı olan çocuğun artık psikiyatriste gidip tedavi olması gerekiyor artık. Bundan sonraki aşaması bu. Fakat o aşamaya gelmeden önce bizim alacağımız önlemler ya da tedbirler var mı? İşte ben işin bu noktasında Aidin Salih'in önerilerini size nakledeceğim. Diyor ki, normalde çocuklar altlarına kaçırdıkları idrarın sıcaklığını ve ardından gelen rahatlığı çok severler. Ancak bir dakika sonra oluşan sıcaklık ve soğukluk hissi onları bu duydukları rahatlıktan men eder. Bir şey anladık mı? Anlamadık, evet. Ben şöyle izah edeyim. Ne demek istediğini ben sanırım biraz kavradım. Başka bir manası varsa da lütfen siz paylaşın. Ben de öğrenmiş olurum. Yorumlarda yazınız lütfen. Şimdi biz burada Aidin Salih normal bezden bahsediyor ki bizim çağımızın ve bundan 40 sene önce çocuklarımızın altını neyle bağlıyorduk biz? Muşambayla ve normal pamuklu bezle bağlıyorduk. Bu arada ılık olan idrar biraz sonra soğuyordu ve o çocuğun kaslarının gevşeyip bırakmasını sağlayarak o kasları güçlendirmesini sağlıyordu aynı zamanda. Ama hazır bezlerde bunun böyle olmadığını anlatıyor. Bakalım ne diyor? İşte bu noktada hazır bez kullanan bebekler ıslaklıklarını ve soğukluklarını duymadıkları için sadece hoş taraflarını yaşarlar ve idrar tutma kasları gevşer ve giderek fonksiyonunu yitirir. Böylece çocuklarda idrar yapmaktan zevk alma alışkanlığı doğar. Bu da onları mastürbasyona meylettirir. Hatta 1,5 yaşında olduğu halde cinsel organını yarayı yapıncaya kadar mastürbasyon yapan çocukları da rastlamak mümkündür demiş. Evet, hazır bezlerde arkadaşlar çok güçlü bir izolasyon var ve içerideki idrarın sıcaklığını dışarıya, dışarıdaki de soğuk havayı içeri almadığı için sıcak havayla teması olmayan bezde ıslaklık, ısısı hep aynı derece ve çocuklar bundan rahatsız olmuyorlar ve hatta mutlu oluyorlar, hatta zevk aldıklarını söylüyor. Şimdi bir de bezin yapısını şöyle incelediğimizde böyle içinde pütür pütür jöle kıvamında maddeler var ve bir de onun bir çizelgesi var. Anne bakıyor, daha dolmamış diyor seviyesi, renkler herhalde hatırladığım kadarıyla renklere göre doluluk oranını öyle ayarlıyor anneler, öyle değiştiriyor. İşte bazen de görüyorum ki çocuk yürüyemiyor o şeyden, iyice doluluk oranından yürüyemez hale gelmiş çocuklara da rastlamak mümkün. Bez tasarrufundan yapmak için. Fakat bakınız burada hem o sıcaklık hem oradaki jöle kıvamındaki o pütür pütür şeyler ve çocuğun sürekli hareket halinde oluşu çocuğun cinsel organındaki dürtüleri güçlendiriyor ve aynı zamanda makatta 100'den fazla akupunktur noktalarını uyararak ilerideki ahlaki değerlerinin çökmesine sebep oluyor. Bugün eşcinselliğin sayısı haddinden fazla. Bunun için de ne yapmamız gerekiyor? Aslında Aydın Salih'in çok güzel bir şey var, önerisi var. Bakın diyor ki bebeğiniz doğar doğmaz 2 haftalıkken çocuğunuzu tuvalete götürün diyor. Tuvalete götürmek küçücük çocuğu biraz zordur. Fakat ne yapabiliriz? Emzirdikten sonra otomatik olarak çocuğun çiş ihtiyacı, çocuğun ya da büyüklerin de aynı çiş ihtiyacı hasıl olacaktır. Bu aşamada bezini açarsınız, çocuğu bezinin üstünde çiş konumuna tutarsınız. Çiş çiş komutunu da vererek çocuğunuza çiş yapma alışkanlığını o yaşta aldırmanız mümkündür. Hem her şeyden tasarruf edersiniz, çocuğunuzun ahlaki değerlerini de korumuş olursunuz. Evet, Aydın Salih'in böyle bir önerisi var. Ben bunları size ilettim.
Bu konuda nasıl mücadele etmişseniz, yani mastürbatif yapan çocukların ebeveynleri lütfen o videonun altında paylaşsınlar ve birbirinize bu konuda destek olun. Gerçekten çok çaresiz anne babalar var bu konuda. Umarım faydalı bir video olmuştur diyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.